Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı C S G O. Oyun, yeni oyunumuza başlıyoruz, C S G O. Arkadaşlar bugünkü videomuz tek maç olacak. C S G O konusunda o kadar da usta değilim. Ve birazcık soru cevap yapacağız. Soru cevap dediğimde yani sizin merak ettiğiniz bazı soruları soracağım. Ee, arkadaşlar ilk sorumuz şöyle. Neden uzun zamandır video gelmiyor? Arkadaşlar uzun zamandır video gelmemesinin sebebi arkadaşlar yani çok sıkılmaya başlamıştım video çekme konusunda. Yani çektiğimiz videolar yani eskisi gibi tepki almıyor. Yani yorumlar gelmiyor. İzleyici sayımız çok düşük. Bayağı bir düştü. İzleyici sayımız aşırı bir şekilde düştü. Abonemiz yani izleyicimiz abonemize göre çok çok düşük. Bu arada yeni Minecraft yani Minecraft serimizde devam edecek o. Onda bir sıkıntı yok. Ben C S G O'ya zaten şu anda sorucum sorularınızı cevaplamak için girdim. Yakında böyle sizin attığınız yorumlar dışında yani benim cevapladığım sorular dışında farklı şekilde videolar da gelecek. Bu arada C S G O'nun yeni bir yeni bölümünü istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Rekabetçi videosu. C S G O'da o kadar da usta değilim maalesef. Yani aşırı bir şekilde oynayamam. Zaten öyle çok fazla girdim oyun da değil. Zaten iki maç atıp çıkarım zaten. Öyle bir olduğunu düşünüyorum ben C S G O'nun. O P silahım A W P'dir. Onu söyleyeyim. E, A W P'den başka daha iyi bir silah oynayamam. Bu arada az önce öldük. Şöyle. Bu arada C S G O'daki birazcık üç yüz altmış atalım dedim de gelmedi. C S G O'da iyi vuruşlar yaptığım videoları da istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Birazcık üç yüz altmış atıyorum öyle videolarda. Yani üç yüz altmışa atmaya çalışıyorum. Ve arkadan da müziği vereceğim ve öyle oynayacağım. Şurada birazcık şurada pusalım ya. Geleni indirelim böyle. Bu arada oynayışımı sevdiyseniz sizinle de V S atabiliriz. Şunu indir. Ya bazen çok arada kalıyorum. Sol, soldan da gelenler oluyor, sağdan da.
Şöyle. C S G O'yu söylediğim gibi aşırı şekilde oynayamam. Bu oyunun asıl ustası Unlost. Unlost'u da buradan selamlar. Bu oyunun asıl ustası o. Biraz o şurada. Kendisiyle karşılaştıramam bile. Yani kendisi C S G O konusunda usta. Bir bakalım. Boş ver şöyle. Abi ya bizimki harbiden kötü ölüyormuş. Hop. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videolarına da devam edebilirim isteyin. İstediğiniz ta- takdirde tabi. Hop. İstediğiniz takdirde Brawl Stars'a da devam edebilirim. Minecraft zaten devam edecek. Onda bir sıkıntı yok. Ah be, tabancayla sıkıyordum da. Takım arkadaşımızın da şeyine geldi kendisine. Bu maç bitince zaten bu videomuzu da noktalayacağız. Yani bu videoları zaten bu videoyu böyle sor böyle konuşamadım ya. Böyle uzun zamandır video çekmiyorum ve nedenlerini falan anlatmak için çekiyorum. Zaten yedi dakikalık küçük kısa bir video olacak. Bir maç atıp çıkacağız. Ama bunun ayrı ayrısında C S G O'nun rekabetçi videoları da gelecek. Kendimi geliştirmeye daha devam edeceğim. Belki uzun zamanlar sonra e-spor şaka şaka. E-sporcu kadar e-sporcular kadar iyi oynayamam çünkü onlar yani uzun zaman sonra iyi oynamaya başladı. Ben zaten C S G O'da iyi de ses kasmayan biriyim. Oo, ne oldu ya az önce? Hop. Has ne oluyor lan? Arkadaşlar çok garip şeyler oluyor. Oo. Arkadaşlar az önce bir baktım kayıt alıyor mu diye. Pink mi çıktı acaba ya? Aman devam edelim biz. Şöyle bakalım. yirmi kilimiz olmuş. A W P benim O P silahımdır. Bunun dışında A, AK. Yani A K bile yoksa eğer anti anti dediysem M dört benim O P silahımdır. Bu arada bir şeyler var şu anda.
Şöyle öldürelim de arkadaşı. Hop. Yani A W P ile <laughs> yanındaki adama ne oluyor ya? Maçta bir şeyler mi var? Ping mi çıktı acaba? Aman biz devam edelim. Hop. Hop. Canım azaldı ya. Bir dakika. Bir dakika. Botlaştım bir dakika. Ne oluyor hocam? Çok fazla adam gelmeye başladı ya. Bu arada C S G O'da kendi açımdan bilgi verebilirim isterseniz. Geber. Bu bıçak da benden size gelsin. No scope da benden size gelsin. Botlaştım. Bu arada maçımız da bitmek üzere. on saniye kaldı zaten. Ya öylesine bir video oldu bu arkadaşlar. Böyle bir maç at atmak için. Ben normalde ilk üçe girerim de nedense bu videoda öyle oldu. Arkadaşlar o zaman benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bu arada videolarımızı paylaşıp ve like atmayı unutmayın. Sol altta böyle bir tane kırmızı buton olacak. Abone ol butonu. Ona da abone olmayı unutmayın. Bay bay.